Northridge Otel. Ormanlığın içinde sessiz, sakin ve huzur bulacağınız bir ortam mı acaba? Şimdi birazdan göreceğiz. Böyle otel mi olur lan? Yani kafa dinlemelik bir otel değil bu. Burası farklı bir otel. Buraya gelen insanlar birbirini öldürmeye çalışıyor. Northridge Otel yakında sinemalarda. <laughs> Güzel. Bina dolu beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, bina dolu. Ama diğer taraftalar. Bu girdiğimiz taraf boş gibi. Abi abluka gir, abluka gir. Girdik bakalım. Al sana abluka. Bakalım ne oluyor abluka, ne var yani. Abi bir bok bilmiyorsun. Bir bok bilmiyorsun abi. Abluka gir. Orada loot mükemmel. İspiyoncu pezevenk. Hemen enemy spotted. Yani düşman diyor, tespit edildi falan diyor. Beni ispiyonluyorsun lan it.
Is that all you got?
Direkt alıyorum beyler. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Fal mı büyük, F2000 mi büyük? Ulan kapıyı tutturamadım ha. <laughs> Oraya eğim koymuş kanka bak. Eğilmiş. Dürbününü açmış. Oraya eğimi koymuş. Sesi almış. Bekliyor. Elinde fal var. Ama ölüyor. Abi diyor ben ağır makinalı girerim diyor. Fal girerim diyor. <laughs> Ya refleks silahları bu yüzden seviyorum işte. Refleks böyle hani ergonomisi yüksek. Atış hızı yüksek. Böyle sivrisinek gibi takılacaksın. İzin aldım, önce bir kapıyı çal. İt. Kapıyı çalmadan.
Ya burada bir takım var. Ama acele etmiyoruz. Orada bir takım var ama bizim de acelemiz yok. Şimdi loot da yapmayacağım. Loot yapmamıza gerek yok. Niye loot yapalım oğlum? Burada bir takım var yani. Şimdi 10 dakika burada loot yapsak. Ondan sonra da adamlara karşılaşsak, ölsek. Keriz gibi yani adamlara. Abi ben sizin uğraşmanıza gerek yok. Ben loot'u topladım. Buyurun abi. Hani. Keriz miyiz oğlum? Önce bu adamları vuralım. Loot sonra. Vurabilirsek tabii. Burada iki takım mı var? Bunlar bot mu kesiyor bilmiyorum. Aha. Şurada kafanı görsem var ya. Birisi kanka yavaş yavaş yürüyor ya. Bu acaba sikev mi? Oyuncu mu bilemiyoruz yani. Biri yılanlıyor. Bak yavaş yavaş adam hiç acele etmeden yavaş modu almış. Öyle bir çıkışa bile öyle gidiyordur yani. <laughs> Lan. O da sekti ha. Tamam hadi ilki neyse de ikinci de sekti. Ne var amına koyayım orada, şey mi var? Koruma kalkanı falan mı var görünmez? Lan kendimizin en büyük düşmanı yine biziz ya vallahi. Madem adamlara ölmüyoruz, kendi kendimizi öldürelim modunda. Ya burada bir yılan var. Takım da bu tarafta. Karşı binalarda. Aynen karşı aşağıdalar bunlar. Çok tehlikeli bina kanka. Şu bina var ya bak şuralar çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli. Yani şu karşı camdan görünüyor burası. İçerisi görünüyor yani. Bazı binaların içi görünmüyor da. Oha. Adamın fala taktığı dürbüne bak lan. Daha büyüğü yok muydu oğlum bunun? O küçük gelir sana bu dürbün. Daha büyüğü yok mu? Büyük seversin. <laughs> Çinli.
Aç bakalım neyin var? Adam kalite takılıyor bak. Oha. 1200'lükte şey almış. Kas güçlendirici almış, şırıngalar, bombalar baksana. Kardeşim sen enteresan. Git cephanelik gir lan. 1200'lük almış. O kadar fightlayacaksın ha. Ver anasını satayım ver. Aha. Orada geldi sanki lan. Orada gördüm ha son anda. Yemiş olabilir ya. Yemiş değil, ölmesi lazımdı aslında. Yok bunu atma kanka, bu lazım olur zor zamanlar. Şuradan bir ayak göster bana. Aşil tendonunuza sıkarım. Şurada bir rampa var. Şu rampada karşıdan bu rampaya geçiş var mıydı hatırlamıyorum ya. Şurada diğer tarafa gittiler. Ne yaşıyor lan bunlar? Oh. Ah. <laughs> Ah, backstep. Sırtından vurdum enayiyi. Beleş. Ah, backstep. Güle güle. Oradan eğildim. Bana mı bakıyorsun? Meraklı pek şey seni. Abi diyor orada neler oluyor diyor. Biri ateş ediyor diyor. Merak ediyor. Bakıyor, eğiliyor, bakıyor. Meraklı yani. 2 gitti, 2 kaldı. 3 kişi koşturuyordu. Bunlar bir takım demek ki. Kaç aldık biz? 3 aldık. Tamam. Last kanka o zaman.
Sonuncusu var. Şimdi bu sonuncusu biraz tırstı tabi. O da orada. Üçü ölünce baktı ki bu adam Rambo amına koyayım. Bu kim dedi. Kaç git oğlum. Kaç git yani bak 3 kişi öldü. Belli ki bu adam pisliğin teki yani. Evet. Aha duyduk evet. Ses verdin oğlum. Lan. Allah Allah. Bugün bizde bir şey var ya. Kendimi öldürmenin peşindeyim şu an. <laughs> Orada pusuyor kanka bu. Leşler orada ya. Lootlar orada olduğu için orada pusuyor. Odanın orada yani. Muhtemelen kapıdan bekliyor. Yani koridordan geçerken vuracak. Şuradan. Buradan oraya geçişimiz yok.
How's the hall looking?
Konuş lan. Ben senin ilacını biliyorum şimdi. Ben senin dur ilacını vereceğim. Gel. Bak. Bak. Bak nasıl biliyorum görüyor musun? Nasıl biliyorum? Çık fight'la lan. Oğlum ya sen ya ben çık. Bomba çekme. Bitti. Biri daha koşuyor. Adam inatla fightlamıyor kanka, bu ne lan? Abi diyor ben diyor savaşmayacağım diyor. Pusarım diyor, arkandan vurabilirim diyor geçerken. Vuramazsam diyor bir bombaya öldürmeye çalışırım seni falan diyor. Oğlum silahı eline al çık fightla lan. Enteresan ya. Gelmişim oraya, yerim belli yurdum belli. Çık atla böyle zıpla. Sık. Ya sen öleceksin ya ben. Allah Allah. Adamlar zırha bak. Adamlar full. Full girmiş adamlar. Irak.
Baksana oğlum adamlar siz. Yani işte gel şimdi uğraş. Şöyle ameliyat kitimizi yenileyelim. Sağlık kitimizi yenileyelim. Buradan arkadaş bize ısmarlıyor. Oğlum bak loot yaparken rahatsız edilmek istemiyorum. Bunu her zaman söylerim. Daha öğrenemediniz mi lan? Şu camlar çok tehlikeli ya. Ya şu adam camda kempli olsa bizi vurur yani. Şimdi kankalar. Ağlar. Yani geldik gene. İç kızım. Yani ne alacağız? Yani 4 kişiyi vurduk kanka. Ne alacağız yani? 4 kişiyi bir kişi nasıl alabilir? 4 kişinin lootunu bir kişi alabilir mi? Ver mermileri. At bunu da. Yani al çantayı da alayım hadi. Yani yeleğimi de bırakmak istemiyorum da. Bak görüyor musun? Fal kanka bak. İlk vurduğumuz adamın mermisi bu ha. Değil mi? Adamda M80 varmış. Gebertemedi bizi. Ya şunları ver kanka. Silahı severim. R57 severiz. Şöyle susturucusunu falan ama yerimiz yok. Daha diğer arkadaşlarını lootlayacağım. Ha, şöyle 6K 7K parçalar ver. Seni şöyle alayım dipçiyi. Borusu sende kalsın. Bir yerine sokarsın. <laughs> Vay be.
Hayırdır, bina bir sessizleşti. Biraz önce bombalar atılıyordu, bir şeyler oluyordu. Niye böyle otel huzur evine döndü? Bu nedir kardeşim? Bu garibanmış. Bu da Iraklı. Bunlar arkadaş demek ki. Bunlar birlikte girmiş kanka. Arkadaş bunlar. Beraber girmişler. One man squad yediler gittiler. Aynen. Bu gariban. Bu backstep çektiğim adam işte. Garibanlar hep böyle ölür zaten oyunda. Bak hiç savaşamadan backstep yiyerek öldü. <laughs> Kaskına bakayım, neydi bu? Ya sıçarım lootuna senin. Şuna bakalım. MK14 fal. Adamlar hep şey takılıyor. Ağır makinalı. Ağır makinalı takılıyorlar. Kask da güzel. Ya şimdi biliyorsunuz ki şunu aldım, bunu almadın. Bak sinirleniyorum ama bak. Adam vuruyoruz, laf işliyoruz ya. Herkesin kendine göre bir loot anlayışı var oğlum. Ya ben şu an oyuna girdiğim zırhımı atmak istemiyorum yani. Kendi oyuna girdiğim zırhımı atmak istemiyorum şu an. Yani benim zırhım şuradaki 100K'lık şeyden daha değerli geliyor bana, bilmiyorum. Yani bende de öyle bir huy var. Ver kaskı buraya güzel aldık. Ha, şimdi ya kendi zırhımı atmak zorundayım ya. Al işte olmuyor. Ver. Hiç parçayla uğraşmayacağım. Ver. Bak şu yeleği de alırdık. Aha bu da Iraklı. Tamam bunlar kanka takım yani, arkadaş bunlar. Birlikte girmişler. Ama gerek yok yani 1200'lük, 12'lik bak ameliyat kiti. Ne gerek var ya? O kadar fightlayacağım mı baba yani sen bu ne bileyim ya, kod mobil mi bu anasını satayım?
Lan. Bak bak bak, çantayı buraya bırakmış. Çakala bak. Çakala bak. Lan aa, görmeyeceğim mi sandın lan? Ha? Şuraya şöyle bir gazlayalım. Ya o karşıda bir tane yılan var. Ona bulaşmayacağım. O adam orada bir yılan var ama tek takılıyor. Yani pusuya düşmek istemiyorum. O tarafla ilgili bir infom yok şu an. Lootlara bak. Adamların lootları ziyan oldu yani. <laughs> Yani onlar hep burada kalacak. Benden sonra biri buraya gelirse lootlar burayı. Oğlum 4 kişi öldürdük. Tek kişiyim yani. Taşıyamam ki zaten. Yerim olsa bile alsam taşıyamam. Böyle bir mol daha atayım da. Bu taraf oynamasını istemiyorum. Ver. Bunu da basalım. Evet. See you later alligator baba. Abbas gider. Yolcu yolunda gerek. Ardına bakma yolcu. Aşkı ben mi yarattım? Toprağın oğlu Saboğa. <laughs> Buradan çıkış yapmayacağım kanka. Yani var burada biri var çünkü. Yılan var burada. Yani gene bir pusuya falan ölmek istemiyorum. O yüzden kafam rahat. Aşağıdan çıkacağım. Gene loot yapamadık. Gördün mü bak bu arada ha. Abluka gir abi. Orada loot daha iyi abi. Şu item çıkıyor. Bu item çıkıyor oğlum. Al, fightladık zaman bitti zaten. Oğlum gidin bak, size mermi falan sıkamam.
Bak gördün mü, fightladık falan. Yani abluka girince de demek ki şey olmuyor yani. Lootlamaya zaman kalmıyor, fırsat olmuyor. Yani adamlarla fightlamayıp lootlansak o zaman da öldüğümüz zaman boşuna orada 10-15 dakika loot yapmış olacağız. Gereksiz. Adamlara hazır loot götürmüş olacağız. O da saçma. Fightlayınca da zaman kalmıyor. Yani dün oynadım. Adamlarla fightladık, öldürdüm. Ondan sonra gerçi abluka modu değildi o. Ama fight o kadar uzun sürdü ki çıkışa yetişemedim yani. En son ormanın içinde böyle kendimi saldım. Başarısız oldu. Lootlara falan yüklendim yani. Her şeyi aldım. Çıkışa yetişemedim kanka. <laughs> Haritadan kimse canlı çıkamadı. Neyse ya. Hoş yapmayalım. Çıkışta görüşelim. Çıkışa gel. Delikanlıysan çıkışa gel. 1v1. Çıkışta görüşelim beyler. Evet. Doğu tünelinden çıkış yapıyorum. Kuzey dağlarında, ormanlardan gelen Rambo gibi ölmedik. Hayattayız. Benim için önemli olan o. Lootmuş, paraymış. Bunlar önemli değil yani. Fight'ımı yaparım. Yani mermimi karşılayacak şekilde lootumu alsam bana yeter. Mermi yakıyoruz sonuçta yani. Sağlık itemi, mermi bunları karşılasın. Az da üstüne biraz kar koyduk mu yetiyor yani. Fazlasında gözümüz yok. 663K. Yeterli. Bence yeterli. Silahları parçalarız falan. Onları işimize yarar yani. Smash. Smash mi ha? Falan. Tamam, bunlar 3 kişi arkadaşmış. Kankalar lobiye selamlar. <laughs> F2000 seviyorum ya. Ya notumuz bu. Günahımız, sevabımız. Boş yerimizde çok da. Kanka 77 kiloluk bu arada. Yani bu zırhı da kullanmam. Kullanmadığım bir zırh. Satacağım bunu. Ya satarım. Sıhhiye 1200'lük kullanmıyorum. Satarım.